Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte YouTube'da nasıl videolarımıza kapak resmi yapılır onu göstereceğim. Gördüğünüz gibi ben böyle videodan çekmiştim arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Mesela ben şu Buse Duygu kısa editi böyle kapak resmi yapacağım. Bunu direkt böyle çıkmış arkadaşlar. Buradan gidiyorum. Arkadaşlar bunu kullanmak için en iyisi InShot veya siz başka uygulamalar da kullanabilirsiniz. Ama bunun içinde bir tane YouTube Studio gerekiyor. Arkadaşlar benim şu anda bir videom dönüştüreceğim. Biraz bekleyeceğim. O kapandıktan sonra ben şey yapacağım zaten. Şimdi hemen bekliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi gördüğünüz gibi böyle bir şey yaptım. Arkadaşlar pardon da şuraya şey yapıyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi buradan mesela metin yazıyoruz. Şimdi Buse Duygu kısa edit yazıyoruz. Buse Duygu edit yazıyoruz arkadaşlar. Benimkisi kısa olduğu için orada görmüşsünüz belki. Tamam, şimdi edit yazıyorum ama arkadaşlar şuraya bir şey koyacağım ben. Tamam. Edit yaptım. Ama pardon arkadaşlar ya, ben bunun rengini seçmeyi unutmuşum. Tamam, böyle kalsın. Evet. Ben bunu güzel bir renge yapmak istiyorum arkadaşlar. Şimdi tamam, bu olur arkadaşlar. Şu dünyada. Bunu ben böyle yapıyorum. Edit yapıyorum mesela. Sonra buraya çıkartma koyabiliyoruz. Şuradan bir dakika. Evet arkadaşlar, ben gördüğünüz gibi şunu koydum. Şu anda buradan kaydede basıyoruz. Evet arkadaşlar, bu kaydedildi. Buradan çıkıyoruz. Sonra YouTube Studio'ya gidiyoruz. Şu anda gördüğünüz gibi YouTube Studio'ya yüklemeniz lazım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi ay arkadaşlar bir dakika, videoyu attım değil mi ben? Hı? Tam atmıştım önceden ben onu. Evet, şimdi buradan nerede o? Arayabilir miyim acaba buradan? Heh, daha fazlasını görüntüleye basıyoruz. Şunu yapıyorum arkadaşlar. Şöyle görün, kalem işaretine basıyoruz. Buradan gene bir kalem işareti var. Sonra buradan özel küçük resme basıyoruz. Şurada Buse Duygu edit var. Gördüğünüz gibi. Seçi basıyoruz. Sonra kaydediliyor arkadaşlar bu. Tamam. Düzenleme kaydedildi yazıyor altta. Şimdi YouTube'ya bakacağız. Ay oradaymış. Ben şimdi hemen YouTube'dan bakacağım. Şöyle. Geldi. Sonra arkadaşlar buradan videoları yönete basıyorum. Gördüğünüz gibi Buse Duygu edit yapmıştım. Gördüğünüz gibi böyle. Bir tane daha yeni video atacağım arkadaşlar. Şimdi onu da aynısını yapacağım. Hemen tıklıyorum bir dakika.
Arkadaşlar ben videomu yüklüyorum. Gördüğünüz gibi bu yükleniyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şöyle çıkıyor. Ama şimdi ben bunu düzelteceğim arkadaşlar. Bu yüklensin, ben biraz bekleyeceğim. Evet arkadaşlar yüklendi bu.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Asya var yanımda.
Şimdi ben buna kapak resmi yapmaya gideceğim.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte gözü kapalı challenge
Hemen YouTube Studio'ya gidiyorum arkadaşlar. Hemen YouTube Studio'yu açayım ben. Açıldı arkadaşlar. Bunu tıklıyorum. Buraya basıyorum arkadaşlar. Sonra buradan YouTube pardon kalemimle özel küçük resme basıyorum. Ve buradan gözü kapalı challenge'a basıyorum arkadaşlar. Sonra seç'e basıyorum. Kaydedip. Evet, şimdi çıkıyor. Düzenleme kaydedildi. Şimdi hemen YouTube'dan bakacağım arkadaşlar ona. Bir dakika, neredeymiş? Ha, şuradaymış arkadaşlar. Ha, gördüğünüz gibi açılmış. Açıldı arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Asya var yanımda. Evet arkadaşlar. Telefon gibi.
Gördüğünüz gibi arkadaşlar araya şey de yaptım. Şeyde. Neyse. Evet arkadaşlar, bugünlük videom bu kadar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Abone olup like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar yorumlara yazın.
Hepinizi çok seviyorum. Görüşürüz.